Değerli müminler, Kur'an Allah tarafından Cebrail vasıtasıyla Hazreti Muhammed'e indirilmiş bir kitaptır. Kur'an indiği günden kıyamete kadar herkese ve her konuya hitap eden özelliktedir. Ayetler dikkatlice okunup doğru anlaşıldığında, her döneme hitap ettiği görülecektir. Kesin doğruyu güncelleyemezsiniz. Allah'ın hata yapabileceğini isnat edemezsiniz. Kitap hakkında şüphe üretemezsiniz, eğrilik var diyemezsiniz. Aşağıdaki ayet kitabın kıyamete kadar ebedi olduğunun delilidir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 32. Secde 2. Kendisinde şüphe olmayan bu kitabın indirilişi, alemlerin Rabbi tarafındandır. 18. Kehf 1. Hamd o Allah'a mahsustur ki, kuluna kitap indirdi, içinde hiçbir eğrilik yapmadan. 11. Hud 1. Elif, Lam, Ra, bir kitaptır sağlamlaştırılmış ayetleri sonra etraflıca açıklanmış tarafından hikmet sahibi ve her şeyden haberdar. Sağlam kelimesi anlamı, 1. Uzun süre dayanabilecek nitelikte olan, kolay bozulmaz, yıkılmaz, kırılmaz, dayanıklı. 2. Bozulmamış, zarar görmemiş durumda olan. Sonuç olarak Kur'an'da güncelleme yapılamaz. Tek yapabileceğiniz Kur'an'ı okurken ve anlarken nerelerde hata yaptığınızı arar bulur ve düzeltirsiniz. Saygı ve sevgilerimle.